Bismillahirrahmanirrahim. Herkes savurması paralarını, sonra sıkıntıya düşerler. Heh. Sigara içen vazgeçsin. İçli içen vazgeçsin. Sokaklarda dolaşanlar dolaşmasın. Başlarına bir şey gelirse ben mesul değilim. Bunu emirleri tutanların mesulü olan mübarek zatlar vardır. Onlar onları himaye eder. Değilse hepsine korku vardır. Allah'a secde etmeyenlerin başına düşecek bir şey var. Başına gelecek bir hal var. Ki beğenmeyecekler. Ne candan ne maldan olacaklar. Benim kedi bu. <laughs> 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 o bir sayfadandır. Bak. Namazı durmasın. Hepsine tehlike vardı. Tütünü bıraksın, işliği bıraksınlar. Camiye, namaza her gün hiç olmazsa bir defa cemaat hazır olsunlar. Allah onları gözettirir. Ne hepsi şeytan elindedir. Başlarına gelecek cezalarıdır. Biz bildirmeye memuruz. İcraat için kuvvetimiz yoktur. Allah beni de affeylesin, onlar da affeylesin. Allah'ım ya Rabbi. Eskiden camilerin odaları vardı. Bu çocukları orada okuturdu hocalar. Şimdi böyle mektepler yaptılar. Çocukları bir yerden bir yere gönderirler. Doğru değildir. En yakın camide okusunlar. O bir mektepleri bıraksınlar. Çok canı sıkıldı çünkü. Evliyalar da ses çıkartmadı. Mısır'daki evliyalar. Çünkü sevmiyorlar. Bu beş yaşındaki çocuğu arabaya oyun göndermesi. Bunlar akılsızlıktır. Sonra alanlar. Aman ya Rabbi. Tövbe etsem. Allah bizi affeylesin. Allah bizi affeylesin. Namaza dikkat. Namaz kılmayanlar başına bir şey gelirse mesul kendileridir. Tebligat budur. Bütün İslam alemine. Çünkü bu gelecek olan ceza ne emir tanır ne memur tanır vurur geçer. Yıldırım çok yıldırım enecek. Allah sende. Secde yapmayan hepsi tehlikededir. ölüm var önlerinde. Namazsızların. İlk olarak onları süpürecek. Secdesi olmayanlar gidecek. Hiç olmazsa bir, bir secde yapsınlar Cenab-ı Sakın içki işmesin. Gece hayatını kaldırsınlar camiden eve, evden camiye. Hem bereket olur, hem muhafaza eder Cenab-ı Allah. Ya Rabbi sen bizi affet. Fatiha. Bu nasihattır. Duyan kurtulur. Bir insan çok ağlarlar. Çok ağlarlar, fayda vermez. Alnını seyreye bir defa olsun koymayan hepsi gidecektir. secde etmeyenlerin yediği haram, içtiği haramdır. Bu yukarıdan gelen nasihattır bize. Biz tebliğine memuruz, icraata memur değiliz. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ı tanıyalım. Rabbimizi tanıyalım. Secde kılalım. Secde kılmanın başına gelecek. Hiçbir savunun başına gelmez. Tüzünü işme. Hiç zıkkımlanma. Gece pis yerlere gidip dolaşma. Kızınızı, oğlunuzu gözetiniz, men ediniz. da ağlarsınız. Allah, Allah'ın emri. Allah emrin uludur. Emrim tutan kuludur. Sonra ağlamanın faydası yok. Efendimiz'in tarafında durun. Durma adamların arkasına gitme. Ne kendileri kurtulur, ne başkasını kurtarırlar. Gelire de batar, başarır da batar. Namazsız kimseye tabi olma. Allah'ım. Allah yüzündeki Yezidlerin yaptığı iş ya, gökyüzünün intikamıdır, gökyüzünün kafamıdır. Allah bizi affeylesin. Aman ya Rabbi, nefsimize bizi bırakma. Aman ya Rabbi, Kulluğundan bizi tarp etme. Allah'ım. Allah'ım. Hamidi'nin ümmetlerine, Sahi'in ümmetleri Fatiha. İslam olmayanlara bir kamçıysa, Müslümanlığı tutmayanlara on kamçı var. Kaba etme, ben Kürdüm, ben Türküm, ben Arap'ım, ben Mısırlıyım, ben Hicazi'yim deme. Allah'ın kulu Allah Allah'ın kulu